Elektrik telleri bu şekilde yerde. Direkten tamamen boşanmış ve şurada da elektrik direği tamamen devrilmiş ve yerde. Bu dikişle şu elektrik direğini ben bu tarafa yatmasın diye dayak olarak vermiştim ama bunun da son halini görüyoruz. Yatık olan direk devrilmesin diye halat yardımıyla ben kendim kesme ağacına bağladım. Elektriğin gidip gelmesinden dolayı televizyonum da yandı. Televizyonun son hali tavuk kümesi oldu. Folluk, yumurta, tavuk yumurtluyor içerisinde. İşte geldiğimiz son nokta. Gaz lambası ve mum kullanıyoruz. Çaresizlik. Ben dört yıldır bu elektrik şirketleriyle uğraşıyorum. Sürekli telefon ediyorum, bildiriyorum. Elektrik tellerimiz direklerinden boşanmış durumda ve görüldüğü gibi çam ağaçlarının içerisinde demiştim. dört yıldır kimseyle e, bir irtibat kuramadık. Her seferinde telefon ettim. Biz kayda aldık, gene geri döneceğiz dediler. Fakat dönmediler ve sonuç bu şekilde elektriğimiz evde şu an tamamen yok durumda. üç hafta önce yağan şiddetli yağışta selden dolayı tamamen direkt kökünden sökülmüş durumda ve kablolarımız yerde. Şu an aracım evimin önüne çıkmıyor. Yarı yolda kalıyorum. Burada yaşlı annem babam kalıyor benimle birlikte. Ben hafta içi çalıştığım için haftada sadece iki üç kez buraya gelebiliyorum. Ve artık yani bildiğin şu anda milattan öncesine döndük. Mum ışığında evin içinde oturuyoruz. Elektriğimiz yok, buzdolabımız çalışmıyor, televizyonumuz çalışmıyor. Burada o iki insan yaşlı ve yangın olasılığı çok yüksek diye defalarca da bildirdim. Hatta daha önce de yine bu bölgede elektrik tesisatından yangın çıkmıştı. O dönemde yine söyledim. Hiçbir yetkili gelip de burada elektrik tellerimizle ilgilenmedi. Ben kendimi vatandaş olarak elektrik tellerime kendim müdahale ederek, tellerini kimini ağaçların bedenine bağlayarak, yatan direkleri yine ağaçların bedenine başka tellerle, kablolarla bağlayarak işimi sağlam aldım ama ne kadar almaya çalışsam çalışayım elimden gelen buydu ve görünen bu. Yani direkt tamamen kırılmış durumda ve elektrik telimiz direkle beraber ağacın içerisinde ve şu an yerde. Yıl olmuş iki bin yirmi üç ve ben iki bin yirmi üç yılında evimi gaz lambasıyla ve mum ışığıyla aydınlatmaya çalışıyorum. Gece bu şekilde sabaha kadar artık mum ve gaz lambası. Başka bir şeyimiz yok. O da olmadığı zaman karanlıkta oturuyoruz yani yapacağımız bir şey kalmıyor geriye. Bir an önce de yetkililerden buna çare bulmalarını istiyoruz.